Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber örmüş olduğum 3 tane tığ işi bayan yeleğini satışa sunmak için videosunu çekiyorum. Eğer almak isteyen olursa 0 541 873 14 90'dan bize ulaşabilir. Şimdi yeleklerimizi böyle tek tek gösterelim sizlere. Zaten yapım videoları da var hepsinin. Hem kol kesimleri hem örneği, kullandığımız ip, kaç numara tığ, hepsi orada söylüyoruz değerli izleyicilerim. Bugün sadece satışı için. Şöyle hemen başlayalım. Bakın toz pembe, fıstıklı, harika bir gelin yeleği. Tam bohçalara, çeyizlere harika bir örnek, harika bir renk izleyicilerim. Rengi de güzel, örneği de tam oturdu renk. Bakın şöyle. Bu büyüklüğü 38-40 beden arasında. Şöyle yukarıya doğru. Bakın. Hemen ikinci yeleğimize geçelim. İkinci yeleğimiz krem. O da simli. Onun bedeni daha büyük değerli izleyicilerim. Krem rengi bakın. Bu 42 44 bedene çok rahat olur. Daha büyük yaptık. Örneği de güzel ve kibar. Bu da bohçalara, çeyizlere, ister kendinize ister hediyelik. Yelek her zaman kullanılabilecek bir şey. Bu da krem simli. Yani dolu dolu 42-44 beden arası diyelim. Hemen yanındaki somon rengi.
Somon da aynı 38-40 beden arasında. Bundan çok yelek beğeniliyor. Bundan birkaç tane ördüm değerli izleyicilerim. Daha önce de satıldı. Çok da hoş, rengi de örneği de çok kibar oldu yine. 38-40 beden arasında. Hemen bakın bunu da böyle görün. 3 tane tığ işi bayan yeleğimiz var bugün. Şöyle hemen yine sırasıyla koyalım. Yani böyle izlerken hemen diğer pembeyi de katlayalım. Tam pastel renkler. Genelde ben hep bu renkleri kullanıyorum izleyicilerim. Daha çok çeyizlere, bohçalara alındığı için kayınvalideler, anneler hep genelde krem istiyor ama aslında her renk ayrı bir güzel. Hepsinin ayrı bir güzelliği var. Şöyle dursun yeleklerimiz. Bir pembe. Bakın. Bir somon, bir de krem. 3 tane gelin yeleğimiz var. Şöyle yakından bir izleyelim. Zaten söylemiştik. Telefon numarasını da verdik. Eğer beğendiyseniz bize ulaşabilirsiniz. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.